Nabza göre Caz. 13. Akbank Caz Festivali'nde 8-19 Ekim.
Her şey olduğundan 4 kat daha sağlam ve dayanıklı olsaydı ne olurdu? Santa Fe. Gücü 4'le çarpın. Prestiji de.
Dinle çalıyorum, DJ oluyorum. Yemekti tabaktı uğraşamıyorum. Dönüyorum, kapıdan dönüyorum. Babaya yem atıp içeri dalıyorum. Azıyorum, azdırıyorum. Son 2, 3 sayıp giriyorum. Yükseliyorum, savurun geliyorum. Bir vidam eksik, hangisi bilmiyorum. McDonalds. İşte bunu seviyorum.
Maksimum teknoloji, maksimum taksit Vestel'de. Üstün teknoloji ürünü Vesteller, ses ve görüntü uzmanı JVC'ler ve mutfağınızı baştan yaratacak Zanussi Ankastre ürünler için kaçırılmaz fırsat. Vestel'de maksimum karta 12 taksit fiyatına 16 ay taksit. Evet evet, tam 16 ay. Bu fırsat Vestel yetkili satıcılarında.
Rahat edin.
Gerçek gri conta sadece Ege Pen Dikoning'de var. Bu yüzden su geçirmez.
Evimin penceresi Ege Pen Dikonik.
Ne oluyor ya? Değmesin yağlı boya. İşte bakliyat reyonumuz da açılmıştır.
Oğlum bunlar ne marka?
Marka? Üzümü niye, bağını sorma marka.
He?
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Çünkü gıda ciddi bir konudur. Tansaş'tan aldığınız her marka Tansaş güvencesi altındadır. Tansaş.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüz.
Yoğurtta gerçek lezzet Pınar'da, tadı damağınızda.
PVC pencere sistemlerine dair bildiğiniz tüm kalıpları yıkıyoruz. İşte Pimapen Fantasia. Türkiye'nin 3 cam takılabilen ilk 6 odacıklı penceresi. Bu uzmanlık tabii ki Pimapen'de.
Doğal bitki özlü Vivident BioHerb White. Ağzınızda doğal koruma ve bembeyaz dişler.
Engage.
Just come along to take my hand, baby, drawing circles in the sand. Mm-hmm. Come along to take my hand.
Kalıcı kokusuyla gün boyunca yanımda. Johnson's Baby Kolonya. İkimiz için de doğru seçim.
Kelebek'ten yatak odasında yeni Matrix sistem. 3800 farklı dolap, çarpı 750 farklı karyola, çarpı 4 farklı konsol eşittir sonsuz kombinasyon. Bir tasarım harikası Matrix, Kelebek mağazalarında.
Tüm kırışıklıkların temelinde yatan sebep aynıdır. Glikanların azalması. Vichy'den Lift Active azalan glikanları harekete geçiren ilk bakım kremi. Bir ayda kırışıklıklar üzerinde etki eder. Dermatologlar tarafından test edilmiştir. Kırışıklıklara karşı Lift Active. 3 farklı cilt yaşlanmasına karşı 3 ayrı bakım programı. Size özel hediyelerle. Sadece Vichy yetkili eczanelerinde. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Meyveler gaza geldi. Doğal maden suyu Akmina meyve lezzetleriyle zenginleşti. Yeni Akmina meyve ferahlığı. Lezzeti meyveden, kaynağı doğadan.
Hangisi daha uzun ömürlü? Duracell mi yoksa sıradan piller mi? Testlerde sıradan piller ayakta kalmayı başaramadı. Her şeyi denemelerine rağmen. 10 kata kadar daha fazla gücüyle Duracell her zaman kazanır. Duracell, 10 kata kadar daha uzun ömürlü.
Wow, bu ne?
Toyota Yaris yazıyor. Wow, içi bizim araçtan da geniş. VVTi motor çok güçlü.
Hey, tasarımı çok gelişmiş.
Bu kadarını biz bile düşünemezdik.
Yakıt hiç bitmiyor. Eve bununla dönsek çok ekonomik olacak.
Şimdi 19 milyar 585 milyondan başlayan fiyatlarla. Yeni Toyota Yaris.
Dahice.
Şimdi size tansiyonunuzu kendi kendinize ölçmenin artık ne kadar kolay olduğunu göstereceğiz. Aslında gösterdik bile. Güvenilirliği klinik deneylerle kanıtlanmış Braun Precision Sensor, benzersiz kalp seviyesi algılayıcısı sayesinde ölçüm yaparken sizi adım adım yönlendiren tek tansiyon aletidir. Artık tansiyonunuzu ölçmek saate bakmak kadar kolay. Braun, fark yaratan tasarım.
Başlamadım. Yok.